At sarı vosvosu. Evet, at vosvosu geriye çekip kurup gönder. Evet. Sarı Volkswagen çok güzel araba değil mi bu? Ben çok seviyorum İpek.
Evet.
Oo. Birazcık geriye doğru iyice çekin, iyice çekin, iyice çekin. Halıda olduğu için belki de.
Tırtıklıyorum ama böyle şey oluyor.
Halıda olduğu için değil mi? Evet, halıda olduğu için. Aa, bizim orada maymunumuz da seyrediyor.
Evet. Dur çok geri yapacağım.
Çok geri yap, çok geri. Çok geri, çok geri, çok geri. Evet, çok geri geliyor.
Atıyorum.
Geliyor, at. İpek ne kadar hızlı geldi değil mi? Sen de bir dene.
<laughs>
Sen de bir dene hemen.
Getir getir getir.
Tamam, yeterli bence. Fazla da yapma.
At İpek. <laughs>
İpek'inki daha da hızlı gitti sanki.
Bir de bak.
Durdu, bir daha gitti. Harika.
Kapıları açılıyor. Ben şöyle oynuyorum.
Kapıları da açılıyor.
Benim siyah arabam var. Siyah arabam.
Evet.
Bak ben böyle yapıyorum. Bunların ikisini açıyorum.
Evet.
Nerede? Bunların ikisini açıyorum. Uçak gibi kullanıyorum.
Bakayım nasıl, bir daha göster.
<laughs> Uçak yapıyorum.
Aa.
Şöyle kapatıyorum uçağı.
Oo.
Araba.
Uçan Vosvos.
<laughs> Siyah arabam var, öyle yapıyorum.
Güzel bir şey İpek.
Evet, polis arabası da var İpek'te bunda.
Siyah, bunda da oldu. Bunda da çok güzel oldu ama. Biliyor musun? Bunda da çok.
Bu Melis arabası.
O Melis'in arabası değil mi? Tamam hadi.
İsmi ben koydum. Bonbon.
Bonbon mu?
Evet.
Oo.
Bomba yani.
Bonbondan. Evet, harika. Bonbon. Şimdi evet, geriye doğru çek. Oyunumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Fazla yapma. Bak gıcır gıcır sesler geliyor.
Oh!
Oo, bonbomu ne yaptın ya? Evet. Bir daha at bakalım.
Bayağı gitti. Uzaya gitti.
Çok güzel.
Böyle.
Evet. İşte bu.
Öyle vurma. At İpek at.
At İpek, at at at.
Hadi.
At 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 at. Aa, çok yavaş oldu İpek. Sen at. Sen at Melis.
Bak böyle atacağım.
Sen at Melis.
Aa! <laughs> Gitti.
Hadi bir daha yap.
Hadi at İpek.
Yani kendi elinden de itebilirsin. Kendi elinden de itebilirsin.
Ya olmuyor ki ama yavaş geliyor.
He. Aa, ama İpek onun altını niye attın?
İpek niye oraya attı?
Dur bulalım, alalım. Onun altından biraz almak zor ama bekle bakalım nasıl alacağız.
Nasıl alacağız ya?
Ya, ah buldum. Maymun her yere zıplar.
Aa, bakın kim geldi.
Maymun.
Maymun hoş geldin.
Aliş, Aliş.
Aliş miydi onun ismi? Tamam olsun. Aliş'i de alalım o zaman. Bize yardım etsin. Sok bakalım altına bulabilecek mi?
Evet, gel İpek yardım edeyim. Şöyle, şöyle, evet maymunlar gibi.
O çünkü oralara girer. Maymunlar ağaca tırmanır, ağacın altına girer, her tarafa girer. Bir bulmaya çalışsın bakalım.
Alabilecek mi acaba baba?
Bakalım bulabilecek mi?
Bak arıyor galiba İpek.
Arıyor, arıyor, arıyor. Dur, dur. Çektiği zaman belki getirir. Bir bakayım ne yapıyormuş orada.
Buraya, buraya.
Bulacağım diyor, bulacağım diyor. Getiriyor galiba. Dur bakayım, çekiyor.
Baba buldu mu?
Baba buldu.
Buldu galiba. Dur çekelim. Getiriyor galiba.
Çek çek çek.
Ay ses geldi. İşte çıktı. Gel. Teşekkür ederiz. Ya kafa sallıyor bakın.
<laughs>
Al.
Ay.
Çok teşekkürler bize. Bonbon vosvosu. Sen bonbon koymuştun değil mi ismini?
Evet.
Evet. Çok güzel. Hadi o da bizle oynasın o zaman.
Bak evet diyor.
Teşekkür ederiz. Aa evet diyor. Çok teşekkürler. Hadi at bakalım. Bizim maymunumuz da oynasın.
Bu sefer kanatlı atacağım.
Kanatlı mı? Oo, kanatlarını da açtı. Çok güzel gidiyor. İpek, ona da mı attırıyorsun? Aa, o da çok güzel attı.
<laughs> El yapacağım.
At bakalım. Oo, bana geldi.
Ya.
Evet, at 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 at.
Kavuştu. Buraya ben atayım mı acaba?
Kavuştu. Hadi at.
Sen beni izle. Şimdi Ali Şahsen.
Atlas.
Tamam.
Atıyor.
Hadi bakalım Aliş. Hadi Aliş. Aliş'in uykusu geldi İpek.
<laughs>
Sen onu bence uyumaya götür istersen.
Uyuyor.
Baksana uyuyor. Uyuyakaldı Aliş.
<laughs>
Dizinde uyuyor İpek. Kafasını düşürüyor. Bak bak bak. Uyuyor bu ya. Biz onu yatıralım. Hadi.
Evet. Uyuyakaldı.
Daha sonra oynar bizde. Uyuyakaldı. Hadi getir.
Evet.
Aa. Hadi görüşürüz. İyi geceler.
Yatağımıza Aliş'i yatıracağız. Çok uykusu gelmiş.
Evet.
Gözleri kızarıktı. Uyudu.
Uyudu.
Uyuyor.
Evet. Evet tamam. Oyun vakti şimdi bitti. Yarın oynarız tekrardan. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.